O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşırırım. Kükremiş sel gibiyim benim için araşırım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırzı var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma Çatları uğratma sakın Sipir et gövdeni Dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın Belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek Geçme tanı Düşün altındaki binlerce Kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun İncitme yazıktır atanı Verme dünyaları alsan da Bu cennet vatanı kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki heda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın düda, etmesin tek vatanımda beni dünyada düda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedim göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şahretti dinin temeli. Ebedi yurdunun havesle bir secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarınız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok. İzmihlal hakkıdır Hür yaşamış bayramın hürriyeti. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklali.